Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Esaret dizisinin Orhun ve Hira'sından kamera arkası yepyeni muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. İkilinin birlikte olan görüntüsünü, fotosunu sizler için bir araya getirdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakalım Esaret'in bu akşamki bölümünde neler olacak, bizleri neler bekliyor, tüm yenilikleri sizler için paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine karşınızda olacağım. Hoşça kalın.